Mustafa!
Kurtar beni. Bu ne? Koyun gibi seni bağlar.
Senin o ağzını bir sikerim var ya, kendine gelemezsin.
Bak seni var ya o domuz bağıyla sikerim Bahadır'a.
Kes lan amına kodumun.
Aa ben ne oğlum, beni ne delirtmiş erlik. Nasıl konuşuyorum erlikle? Biz de böyle adam.
O gerçek mi ya?
Koyun gibi seni bağlar.
Senin o ağzını bir sikerim var ya, kendine gelemezsin.
Bak seni var ya o domuz bağıyla sikerim Bahadır'a.
Kes lan amına kodumun Rizelisi.
Ya yeter Bahadır'a sövüyormuş.
Kes.
Trabzonlu. Allah Allah.
Burada abilerin konuşurken lafa girme.
Sabahtan beri amına koyayım. Ya susun lan, yeter iki kişi.
Abilerin konuşurken dinle.
Yeter be. Amına koyayım.
Erlik'cim nasılsın canım benim?
Hamsi görmüş Şenol Güneş gibi zıplıyorlar sabahtan beri.
Ben, ben bir saniye oğlum, bir sus amına koyayım, dümdüz gireceğim. Sesim çatallanıyor senin yüzünden. Yeter amına kodumun manyağı spastik seni. Kes lan.
Ben onun çözümünü biliyorum bu arada. Koyun gibi seni. Onunu sikeyim.
Ben benim kendi videolarımı bile tekrar izlemiyorum, biliyorsun değil mi?
Hmm, konuşmuştuk bunu, cringe geliyor.
Ben de izleyemiyorum. Çok cringe oluyorum.
Çok cringe ya.
Welcome. Ya tam atmayın artık, yeter, kafi arkadaşlar. Tam baktık zaten, hep her daim baktığımız şeyler.